Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı şöyle bir niyetlenin bakalım. Hep söylüyorum arkadaşlar, hepimizin hayat mücadelesi, sınavları, dertleri, beklentileri başka. O yüzden siz yüreğinizdeki konu neyse ona odaklanın diyorum. Çünkü ben bir kolektif adına niyetlendim ve kapatıyorum. Diyorum ki hepimizin güzel gönlünden hani geçirdiği dilek, istek ne ise artık gerçekleşsin inşallah diyorum. O yüzden pozitif enerjiyle kapattığım tüm geleceği, yani bütün artık bütünün hayrına olsun diye gelecekte neler göreceksek pozitif enerjiyle gelsin bizlere dedikten sonra da şöyle gördüklerimi size yorumlayacağım. Neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra şöyle burada kapanmış yollarınız var. Yani denemişsiniz, gitmemiş, gitmişsiniz ama yeterli gelmemiş, tekrar çalmışsınız kapıyı bir daha bir daha bir daha bir daha. Şimdi <laughs> ejderha olmuşsunuz. Arkanızda, daha doğrusu şöyle bir ejderha görseli var orada. Bu sizin çok öfkeli olduğunuz, karşınızda minicik bir insan görünüyor. Yani birisini azaltmışsınız gözünüzde, gönlünüzde, karşınızda. Yani diyorsunuz ki ben sen kimsin ki acaba? Hani böyle bir görsel olarak zayıf görüyorum. Yani öfkelisiniz. Biri size hata yapmış. Dolayısıyla da ben ne yapacağım acaba dediğiniz bir insan bu. Atsan atamazsın, satsan satamazsın da diyebilirsin ama size zarar verdiği de kesin. Yorgun olmanız ejderha görselinizden görünüyor. Yani birçok konuda artık yırtıcı olmak zorunda kalmışsınız. Çünkü sizden başkası yok gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hemen altında, sizin altınızda tuttuğunuz bir şey görseli var. Ne diyelim ona biliyor musunuz? İmza olarak görünüyor. Mal sanki böyle. Diyorsunuz ki ya bu benim. Yani bu hak benimdir. Bu para benimdir. Bu idrak ettiğiniz konu hakkınız olan aslında idrak ediyorum ben, bu benim. Yani siz niye bunu alıyorsunuz ki? Ahtapot da görselleriniz var açıkçası burada. Bir şeyleri artık yoluna koyma noktasında her alanda ben varım dediğiniz bir süreç. İkilisiniz. Yani burada bak bir tane buraya, bir kişi buraya ama kökler bir bütün, aile birliği olabilir mi? Evet. Ama ok yay gibi görseller var. Yani yay gerginsiniz, her şeyden önce gerilmişsiniz artık diyebilirim. Bunun dışında boş konuşmalar var bol bol hem de. İnsanların ağzına lafı yapıştırmak artık sizin elinizde resmen de, yani umurumda da değilsiniz diyorsunuz açıkçası. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim size. Gerçekten Bak gördünüz mü? Para da büyük. <laughs> Yani oradaki o gördüğünüz para, şu büyük bir yük para ve ben bu parayla alakalı hakkımdı zaten ve aldım demişsiniz. Tutuyorsunuz, karşınızda bir insan var. Şimdi tutuyorsunuz ve karşınızdaki insan da ben de istiyorum diyor ama çok silik çıkmış, gördünüz mü? Para burada, siz önündesiniz, karşınızda hatta iki kişiler. Ben şimdi bu iki kişiyi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani sanki birisinin de ya birbirlerini gaza getiriyor bu ikili. Ha, bayağı. Ya bu ikili birbirini gaza getiriyor arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ya da zaten ikisinin de. Ama siz çok haklı olarak bak paranın önünde durmuş kesiyorsunuz o insanları. Haydi doğru mahkemeye. Şimdi bu şöyle olabilir tabii ki de. Sonuçta çalıştığınız iş yeri olabilir. Atacağınız imzayla bağlantılı olabilir. Müdürlük sizin hakkınızda olabilir. Boşanmak istiyorsunuzdur. Mal sizindir ve karşı taraf mirasınıza göz koymuştur. Oysa ki evlilik sonrasında alınan mallar ortak bölünebilir. Hani bir şekilde böyle bir hakkı olmadan birbirlerinin atak yaptığını gördüğüm için de sizin uğraşınız var ama buradaki laflar boş. Kalbinize göre olacak. Özellikle bana kalsa şimdi hani şurada zaten bir hafta sonra artık yani bir haftamız var. Arkanızı döneceksiniz bir hafta sonunda. Ama bitmeyecek mirası ya da bu imzalık şeyleriniz. Bayramı sakin geçirirsiniz. Herkese kulakları kapatmışsınız. Herkese umurumda değil der gibisiniz. Yani aslında hakkınızı yiyen insanlarla da bağınızı ya da seviyenizi ciddi oranda da burada şey yapıyorsunuz. Hani ne diyelim ona? Kimseye hakkınızı yedirmezsiniz yani o anlamda evet. Ve de zaten sonuçlanmadan da mahkeme sonuçları, atılacak imzalar sonuçlanmadan da orada şey hali yok yani. Ne diyelim ona? Kesinlikle ve kesinlikle rahatsınız. İç rahatlığı, Allah herkesi yattığı zaman vicdanı rahat mı falan hani böyle bir şey deriz ya. Sizin vicdanınız rahat arkadaşlar. Sizin bayağı vicdanınız rahat. Yani ben ahlak olarak da insanlık olarak da yapmam gerekenleri yaptım ve o insanların açgözlülüğü ya da yani o karşı tarafın sorunu diyorsunuz. İçiniz rahat. O yüzden herkes arkanızı dönmüşsünüz. Şimdi Haziran sonunda beklediğiniz bir haber var. Bu arada bu haberi de şöyle değerlendirdim. Çok da hali hazırda gelen, yani sanki tarih zaten o zamanmış gibi. Haziran sonuç sonunda sonuçlanacak bir durum mudur acaba dedim. Önünde de kalp var, yani resmen al bu kalp senin olsun diyor. Bekarlar, hayatında kimse olmayan, partneri olmayan arkadaşlarım. O halde kalbi getirecek size bir kişi. Haziran sonunda aşk var mı deseniz evet derdim yani. Ya bir şey gönlüne göre olacak ya karşı taraf sana çok sevineceğin, kalbinin atacağı bir haber, müjde ile geliyor diyebilirim açıkçası. Ve aslında sizlerin de farkında olduğunuz bir durum içerisinde şöyle ki o da. Zaten hani Temmuz ayını bak şimdi şöyle geçireceksin. Bak hali hazırda imzalar devam ediyor. Ya da ikinci bir konu da diyebiliriz sonuçta buna. Ben sizin hayatınızı bilmiyorum. Bir konu her şeyden önce şey zaten ne diyelim ona? Bir konu hani işte iş olsun, imza olsun, aile fertleriyle alakalı olay olsun. İkinci konuda bir şekilde aldı verdi sattı. Ev alır mıyım? Alırsın. İşte onu yapar mıyım? Yaparsın. İmza atacağım bir şey. Kendin 1, 2, 3 kişi olarak çıkıyorsun. Daha doğrusu bence sen zaten kendi aile birliğini korumaya çalışıyorsun. Karşındaki insan da birazcık böyle inatçı, çapa kafası çıkmış. Böyle inatçıyım ben, keskinim, keserim ben falan gibi ama sen kimsin ki edanızla bu işi de halledeceksiniz. Temmuz'un sonuna kadar devam edecek ikinci bir imza süreciniz olabilir. İlk imzanın Haziran sonunda gönlüne göre olacağını ya da eğer erteleniyorsa bile Haziran sonunda kalbine göre gelecek olan haber ertelenmeyle alakalıysa dahi arkadaşlar şey olduğunu söylüyor burası. Yani gönlüne göre olacak zaten diyor. Sen zaten canını sıkma, gönlüne göre olacak burası. O yüzden tabii ki de ben şimdi sizin hayatınızı bilmeyerek yorum yapıyorum ama yapacak olduğunuz iş ya da anlaşma, imza, atacak olduğunuz imza diyelim ona. Ben Temmuz ayının sonu itibariyle zaten artık bir şeyin kalmadığını söyleyebiliyorum gerçekten. Kalmamış yani artık. Temmuz sonunda şu güzel kalabalıkta artık şeysiniz böyle etrafınızdaki insanlar hallettin ha diyor, çak yapıyorsunuz insanlarla. Neye niyetlenmiş olursanız olun. Temmuz ayının sonunda, özellikle sonunda diyorum bakın. Çünkü bir imza süreciniz var ama ikisi de mi aynı konu, birbirinden mi başka bilemediğim için söylüyorum bunu.
O yüzden de burada çok güzel bir şekilde oh be haliniz çok net çıkmış zaten arkadaşlar. Maşallah dedim gerçekten. Güzel imzalar, güzel sonuçlar, güzel dilekler. Ezelden getirdin. Bence aile konularıyla bağlantılıydı. Evet, evinin içindeki, daha doğrusu şöyle diyebiliriz. Sen hayatında gerçekten şey yaptıktan sonra, ne diyelim ona? Her şeyden önce sen iki kişiyle mücadeleni verdikten sonra, aslında imzaları atıp hakkını aldıktan sonra insanların, çevrenin ve bizzat bu konuyla ilgili olan muhatap oldukların aslında iki kişi özellikle kenara çekilip bir şey konuşuyorlar. Sen onları takmıyorsun. Takmamalısın da bak, at gibi çıkmışsın. Altında da zaten böyle bir Y harfi gibi çıkıyor. Kalbe de benzettim onu. Yani sen buradasın, o burada. Hani insanın gözü götürmüyorsa götürmez. Sen ne kadar çabalarsan çabala. Bu insan iyi niyetli olmayan bir insan. Zaten sana zorluğu çıkartırken sen anlamış olmalısın. Bu insana şans vermek elbette ki senin merhametinle alakalı ama yeniden şey yapacak. Yeniden yani tekrardan şans vermen, onu dışlıyorsun. Çok da içinizi rahat tutun. Dışlamanız gerekiyor zaten şeklinde görüyorum. Anlatabildim mi? Aslında burada resmen dışlamalısın diyor yani. 8 rakamı görüyorum. Ağustos. Evet, şimdi bana kızacaklar. Ay biz daha Haziran'dayız, Ağustos dediniz. Ama arkadaşlarım sizin zaten diyorum ki ben Temmuz sonunda konuşacağınız bir Ağustos durumu var. <laughs> Temmuz'un sonunda konuşacağınız bir Ağustos durumu var. İş yeriyle ilgili köpek balığı çıkmış. Zarar vermeye çalışıyor bu insan size. Ama kendine zarar veren birisi. Yalnız tek başına, etrafı da kalabalık değil. Hani böyle sizi dalıyor, eyvah size zarar verecek desem de çok da şey yapmayın. Yani çok da zarar vermez. Ama güvenmeyin. Yanı başınızda bir insan var. Sağ kol gibi, sırdaşınız gibi ya da iş arkadaşınız diyebilirim. Dostunuz olarak çıkmış. Siz ikiniz böyle konuşa konuşa gidiyorsunuz. Şurada hayalleriniz var.
Bu hayalleriniz, ay ne güzel böyle ardı ardına gelen balıklarınız olmuş şurada da. Bakın bu hayaller dediğim sizin yaz dönemi için işte önümüzdeki Eylül'e doğru, Ekim'e doğru bir şey ya da işte bak bu Ağustos'ta satış patlaması yapacağız ya da Temmuz'da falan gibi, yani bayram atlatalım da şu şöyle dediğiniz bir hedefiniz, hayaliniz, dileğinizin olduğunu söylemiş ve etrafta balık dolu. O yüzden ben sizin bunun kadersel anlamda bereketli bir döneme doğru gittiğinizi söyleyebilirim. Bu kişi zaten sizden uzak duracak bir kişi, hane ortasındaki. Siz size inananlar ve sizin mutlu olduğunuz insanlarla beraberliğinizi devam ettirirsiniz. E harfi çıkmış. Zaten sanki sizin taraf sağ taraf da hani Seferoğulları Tellioğulları durumu var açıkçası. Ama sağ taraftaki insanlar, yani sizin etrafınızdaki insanlar, birincisi kalabalık, ikincisi sakinler. O yüzden kimin ne olduğunu herkes biliyor, bakmayın. Siz kendi doğru yolunuzdan şaşmayın desem olur yani. Evlilikle ilgili de ben orada iki kişinin kesinlikle birbirine yakınlaştığını gördüm. Ve de kalbinize göre olacak olduğunu gördüm. Nitekim buradaki çift de zaten birbiriyle karşılıklı, sonra da yolları açık olarak görünmekte. Ben tabağın tamamına baktığımda enerji olarak aslında sıkıntılı günleri geride bıraktığınız olacak. Öyle günlere gideceksiniz artık diyebilirim. Şimdi kariyer hayatında o köpek balığıyla alakalı söz verip tutamıyor, güvenemiyorsun. Sen güvenememeye devam et ama zarar veremeyecek. Köpek balığı kendine zarar verecek. Yüreğinin ortasındaki o kabus dolu, uykusuz olduğun geceler, kafayı taktığın süreçlerin artık Seferoğulları, Tellioğulları yapmışsın. Bu insan kendi kendine kesinlikle senden uzaklaşmış, geri alamıyorum dediğinde haklısın. Yeniden şans verirsen tekrarı düşürttürebilir o insan yapacağı şeyi. Evlilikle alakalı da şu an diyorsun ki ya ben şu yaşındayım, evlilik de neymiş ki ya da aşk neymiş ki ben istemiyorum ki diyorsun. Evet, seni anlıyorum. Ama gel gör ki burada şöyle güzellikler var. Hayatında kesinlikle ve kesinlikle şey dönemindesin. Ne diyelim ona? Yani ben dinlenmişsin zaten, sükunet istiyorum, huzur istiyorum, mutluluk istiyorum demişsin. Nitekim de böyle bir ilişki aslında senin gönlüne göre olacak olan da bu aslında şeklinde görüyorum arkadaşlar. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dilimin döndüğünce güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Çocuklarımızın okullarının sınav haftaları ne zaman, inanın benim o yaşta bir çocuğum olmadığı için takip bende yok herhalde, sınavdan yani okul karneler alındıktan bir hafta sonra falan gibi işliyor anladığım kadarıyla, bilemiyorum tam tarihlerini. Ama evlatlarımızın da artık bildiğin bir seneyi bitirdikleri, ne çabuk geçti dediğimiz, işte okullar açıldı, vay yılbaşı geldi, aa Ramazan bayramı, şimdi kurban derken hayat böyle böyle gidiyor. Kötü olmak için gerçekten çok kısa. O yüzden size yapılan kötülükleri affedin. Tabii ki de affedin. Aa boş ver canım, kafanda takma demiyorum ama beddua ederek de kendini negatif besleme bari diyorum. Çünkü senin beddualarının bir faydası yok. Çünkü karşı taraf sana yaşattığı her ne varsa onunla alakalı bedelini ödeyecek. Çünkü bu hayatta ilahi adalet sistem işliyor. Sana yaptığı kötülük mü?
Gerçekten sen de göreceksin. Onun hayatındaki negatif süreçleri sen de göreceksin. O yüzden ilahi adalete teslim edeceksin. Ki kendini her gün acı sakız çiğniyor gibi negatif negatif doldurmayasın. Çünkü umutsuzluğa da çekiyor insanın. Negatif düşünceler insanı umutsuzluğa çekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Gerek yok. Yarınlar öyle güzel kapılarla açılır ki geçmişteki sıkıntıları zaten bizzat sen aşmıştın. Bunların da üstesinden gelecek olacağına emin ol. İçini rahat tut. Buna inancın tam olsun. Sağlıkla sınanınca insanoğlu anlıyor. Diyor ki vay be, ben sağlık aslında ne kadar önemli. O yüzden size şu kadarını söyleyeceğim. İlahi adalete teslim ettikten sonra sağlığınız da yerindeyse bugünlerinde geçecek olacağına inancınız tam olsun. Başta sağlık diliyorum, şifa diliyorum. Gerçekten hastalarımız varsa önce şifa, çünkü kalanını geçmiştekilerini aşabildiğimiz gibi aşıyor olacağız. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.